Şimdi?
Eda Nur.
Ne?
Hadi bakalım sarı yiyecekler, abur cuburları dolduruyoruz. Sarı. Skuterını al. Skutersuz olmaz.
Aa.
Skuterını al. Sarı abur cuburlar.
Aa,
Sarı rengi biliyor musun sen?
biliyorum.
Hadi bakalım.
Aa,
Arabayı sen sürer misin Kaan?
Anne, anne.
Evet, sarı renk o.
Anne bak. Şey.
Aa bak. Burada ben sarı turuncu bir şey buldum.
Anne.
At arabaya kızım.
Anne, anne bak. Şey da hemen alıyorum.
Evet, sarı abur cuburları arıyoruz.
Sarı.
Aa sarı.
Evet.
Sarı
Altı.
Kim çok görecek sarıyı? Hadi bakalım, Ezgi de gördü.
Ah, ah sarı.
Evet.
Sarı sarı, onlar sarı değil.
Sarı.
Onlar sarı değil. Aferin sarı yumurta Ezgi. Onlar sarı değil Eda.
Sarı cip.
Sarı.
Anne.
Anne.
Sarı cip.
Evet Kaan.
Anne.
Evet.
Sarı cip.
Evet.
Yine alayım.
Hayır, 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 hayır. Hayır, öyle üst üste almak olmaz. Hayır. Hadi bakalım.
Ama sarı.
Sarı değil ama. Sarı değil.
Hadi tane sarılar.
Evet ama bu sarı değil sanki, turuncu. Ama sarıya benziyor. Evet, sarı abur cuburlar. Aa bak ben burada buldum. Cupcake.
Aa!
Cupcake.
Top.
Cupcake bulduk.
Top.
Anne.
Skuterını al Eda Nur.
Abi.
O da altın sarısı, evet.
Altı.
Evet.
Almıştık aynısından. Aynısından almıştık. Bak en sevdiğim kahve.
Altı.
<laughs> Bak kahve buldum ben. Ama abur cubur değil kahve.
Aa, abi bak.
Hayır, o olmaz, o olmaz. Sarı renk değil.
Hı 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 hı.
Evet.
Sarı renk içecek var.
İçecek de olabilir.
Aa.
Aa, buldum sayı.
Sarı.
Sayı.
Hayır, o sarı değil.
Fanta sarılır mı?
Fanta.
Fanta tabii ki sarı.
Aa, buldum.
Evet, sarı limonata.
Koy.
Şimdi
Bunların hepsini yiyeceğim markette.
sarı limonata, sarı gazoz, evet.
Aa, aa, ben de kendim alacağım.
Fanta, sarı fanta dur. Bak burada sarı fanta.
Evet.
Evet.
Evet, bunu geri koyalım, cammış bu. Eda Nur kırar.
Hı.
Gelin bakalım. Su sarı mı? Değil ama neyse, sen çok yorulmuşsun, maç yaptın ya, içebilirsin, açıp içebilirsin oğlum.
O zaman ne?
Anne.
O çay kızım, abur cubur değil. O çay. Çayı koy, çayı koy, çayı koy.
Anne sana çay aldım. Anne sana çay aldım.
Gel bakalım. Abur cubur, sadece abur cubur.
Gel. Sadece
Bitti mi, bu kadar mıydı?
Bu kadar değil.
Aa anne bak ne buldum.
Aa, sarı Danone, evet.
Aa, anne. Anne. Anne.
Evet, sarı. Bu neymiş? Bu da bisküvi. Başka sarı ne var Edanur?
Aa, buldum.
Ne buldun? O sarı değil. Sarı gevrek.
Sayı da.
<laughs>
Evet, sayı gibi sayı.
Evet.
Aa, anne burada da süt var.
Tabii ki.
Süt var.
Hayır, süt almıyorsun, süt. Süt yeşil.
Evet. Aa, anne bak.
Evet. Tüm sarıları bulduk. Çak. Dur, çakamadık.
Anne bir de.
Gel. Gel buraya, gel buraya. Gelmiyor mu? Ezgi sen çak. Çak ha. Tüm sarıları bulduk.
Anne bir de.
Tüm sarıları aldık geldik bakalım eve. Gel.
Ama
Sarıların hepsini aldık geldik. Ne aldık Edanur bakalım mı?
piyano şeyini de aldım.
Evet Hilal'ciğim. Bu tabii ki eve gelmeden bitti. Yolda bitti bu. O döktü döktü. Tüm bunu tabii şey yapalım. Aa, tüm sarı şeyler bak hepsini aldık geldik değil mi Edanur?
Açayım mı anne? Açayım mı?
Şimdi mi açacaksın aşkım?
Evet. Açayım mı?
Tamam anneciğim, açabilirsin.
İçine.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Oo. İçi anne.
Bay bay.